KonuşanOrduTV ekranlarından herkese merhaba. Bugün sokak röportajımızdayız ve röportajımızda da asgari ücretle geçinmenin mümkün olup olmadığını soracağız.
Asgari ücretle geçinmek o kadar kolay ki hayatın en kolaylıkları asgari ücretle geçinmektir. Yani bu şaka yollu söylüyorum. Şu anda memleketimizdeki asgari ücret işler acısı. Yani 20 bin lira, 22 bin lirayla hayat geçindirmek, ev geçindirmek, aile geçindirmek çok zor. Hakikaten devlet büyüklerimiz buna bir çare bulmalı. Emeklilerimiz de aynı şekilde. Emeklilerin durumları da öyle. Emeklilerin 22-25 bin liradan yukarı aldıkları yok. Bugün bir emekli normalde 50-60 bin lira alması gerekirken 20 bin lira alıyor. Normal çalışan bir memur 60-70 bin lira alıyor. Emekli olduğu zaman 20-25 bin liraya iniyor.
Arkadaşımız devlet büyüklüğünden bahsetti ama devlet hakikaten büyük ama devleti yönetenler o kadar küçük ki sizin 22 bin lirayı asgari ücrete muhtaç ediyorlar. Bu adamlar büyük olmaz, bunlar küçük olur. Olsa olsa.
Yani.
Biz üçümüz de emekliyiz. Arkadaşız, aynı sitede oturuyoruz. Ama siz gençler bu hayat şartlarında nasıl geçiniyor onu bilemiyorum.
Emekliyim kendim. Ben geçinemiyorum ki 15 bin liraya. Asgari ücretle nasıl geçinecek bu millet? Bunu bilemiyorum ya.
Yeterli değil.
Ne dememizi bekliyorsunuz ki? Üsttekiler önce kendi ekonomik harcamalarını bir toparlayacak. İşte hırsızlık yapmayacak, sağa sola damlayacak. İşte birilerinin mallarına çökmeyecek. O zaman düzelir.
Bu zamanda gerçekten bir alışveriş yapmak bile en az 10 bin lira. Maaşlar 15 lira biliyorsunuz. 15 bin mi oluyordu, şaşırdım şimdi. Ondan sonra yani onunla bir ay geçinmeye çalışıyorlar. Tabii ki geçinilir mi? Geçinilmez. Herkes şiddet yanlısı oldu. Geçimsizlikler arttı. Çok üzülüyorum gerçekten. Bir an evvel düzeltilmesini istiyorum. Yetkililerin bunu duymasını isterim, ilgilenmesini isterim. En az bir 50 bin olmalı diye düşünüyorum. En az o da.
Ev kirası 15 milyar, elektrik su parası, ondan sonra asgari ücret 16 milyar küsür, yetmiyor, borçlu çıkıyor. Ay başında borçlu çıkıyor.
Çocuklarımız yetişmiyor. Ev kirası 17-20 milyar. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız dur diyecek diye ama vatandaşı gelip bankaya bağlayacaklar. Yani çok sorun değil. Günlük zam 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 %5 sigara zam gelir mi? Tamam, ben içmiyorum ama içen arkadaşlarımız. En çok da kadınlar içiyor. Demek istediğim ne biliyor musun? Şu pahalılık başını aldı gitti, dur diyen yok. Tamam. Serbest piyasanın önünü durma yok. Bir. İkincisi biz çağdaş ortamda Türkiye serbestlik, vuran, kıran, ayrılan, yuva dağılanlar hep kimi dur diyen yok.
Asgari ücretle geçim çok popüler değil ama şu şartlar altında asgari ücrete mesela çift maaşlı olan rahatlıkla geçinebilir. Ama tek maaşlı olanlar biraz zorlanır. Yani genel ortamda çok pahalılık var. Her şey ateş pahası. Her gün günübirlik değişiyor fiyatlar. Yani biz insanlar olarak, vatandaşlar olarak yani en fazla şey bizim yani suçumuz. Yani asgari ücretin değil yani suç bizim. Çünkü biz hiçbir şeye doymuyoruz. Yani ne olursa olsun yani hayat şartları zor ama biz hiçbir şeye şükretmiyoruz. Allah razı olsun demiyoruz.
En az 30 bin lira olması lazım. Sıkıntılı ya, her şey pahalı.
Asgari ücret az. Ne olacak asgari ücretten? Ben emekli de değilim. 67 yaşındayım. Geçinemiyorum. Lazım. En azından. Ki adam millet geçinsin hani her şey yukarı gitmiş, aşağı gelen bir şey yok. Düşecek diye, düşecek diye hiçbir şey düşmüyor. Denetim yapıyor. Neyi denetiyorlar? Markette de bir şey alsak bir peynir alayım, bir peynir 350 lira, bir kilo peynir. Bir kilo mandalina 40 lira. Geçin şimdi. Akaryakıtın düşmesi lazım bir kere şey olması için. Enflasyon düşmesi için her şey düşüyor. Akaryakıt düşüyor. Akaryakıt düşmedi müddetçe her şey yukarı gider.